Hazır mısınız? Bugün, Türk dizilerinin en sevilen çiftlerine hayat veren, onlara yeni ve nefes kesici maceralar yazan bir YouTube kanalını mercek altına alıyoruz. Hayallerin Kalemi, Yazar Hanım. Yazar Hanım, yalnızca bir içerik üreticisi değil, o, izleyicinin kalbinde yer eden aşk hikayelerini alıp, onlara bambaşka bir boyut kazandıran, kelimelerle sihir yapan bir hikaye anlatıcısı. Bu kanal, özellikle Türk dizilerindeki romantik çiftlerin, dizinin sınırlarının ötesine taşınan alternatif ve derinlikli öyküleriyle dolu. İzlediğimiz diziler bittiğinde içimizde kalan o keşkeleri, acabaları Yazar Hanım gerçeğe dönüştürüyor. Peki, Yazar Hanım'ın hikayelerini bu kadar bağımlılık yapıcı kılan ne? Elbette ki detaylara gösterdiği özen, karakterlerin ruhunu yakalamadaki ustalığı ve en önemlisi, izleyicinin duygusal nabzını tutabilme yeteneği. Kanal, her bir hayran kurgu hikayesini, bir filmin fragmanı gibi özenle hazırladığı görseller, etkileyici müzikler ve bazen de karakterlerin kendi seslerinden dinliyormuşuz hissi veren monologlarla sunuyor. Bu, sadece bir metin okuması değil, izleyiciyi hikayenin içine çeken, görsel ve işitsel bir deneyim. Yazar Hanım'ın hayran kurgu evreninin temel taşlarından biri, kimya. Dizilerde izlediğimiz çiftlerin arasındaki o eşsiz enerjiyi alıyor ve bu kimyayı bambaşka senaryolarda yeniden alevlendiriyor. Bazen onları modern hayatın stresinden uzak, küçük bir sahil kasabasında tesadüfen karşılaştırıyor, bazen de tarihi bir dönemin karmaşık ve tutkulu atmosferine taşıyor. Her bir hikaye, orijinal seriye saygı duyarken, cesurca yeni yollar açıyor. Kanalın topluluk sekmesinde ve yorumlarda dönen tartışmalar, hikayelerin ne kadar derin izler bıraktığının en büyük kanıtı. İzleyiciler, sanki yeni bir bölümü bekler gibi, bir sonraki hikayenin ne olacağını heyecanla tartışıyor. Yazar Hanım, aynı zamanda izleyicileriyle kurduğu samimi bağ ile de öne çıkıyor. Hikaye seçimlerinde ve kurgu detaylarında takipçilerinin yorumlarını dikkate alması, kanalı interaktif bir yaratım alanına dönüştürüyor. Bu kanal, sadece bir kişinin yazdığı değil, kocaman bir hayran topluluğunun nefesiyle hayat bulan bir platform. Her yeni hikaye, bir teşekkür, bir selam ya da bir ilham kaynağı belirterek başlıyor. Bu yaklaşım, Yazar Hanım'ı takipçilerinin gözünde bir içerik üreticisinden çok, hikaye arkadaşına dönüştürüyor. Bu kanalın başarısının ardındaki sır, aşkın, tutkunun ve kaçırılmış fırsatların evrensel dilini konuşuyor olması.
Türk dizileri uluslararası alanda da büyük ilgi gördükçe, Yazar Hanım'ın hikayeleri de sınırları aşıyor. İngilizce, İspanyolca gibi farklı dillerde gelen yorumlar ve çeviri talepleri, kanalın sadece yerel değil, küresel bir hayran kitlesine ulaştığını gösteriyor. Özetle, Hayallerin Kalemi, Yazar Hanım, bizi ekrana bağlayan o karakterlerin ve çiftlerin, mutlu sondan sonra neler yaşadığını merak eden herkes için bir sığınak. O, biten dizilerin bıraktığı boşluğu, sonsuz bir yaratıcılıkla dolduruyor ve bize, sevilen hikayelerin aslında hiç bitmediğini kanıtlıyor. Eğer siz de favori dizi çiftinizin kaderini yeniden yazmaya, onların en çılgın hayallerine ortak olmaya hazırsanız, Yazar Hanım'ın kanalına bir an önce abone olun. Unutmayın, bu kanalda hayaller gerçeğe dönüşür ve her aşk hikayesinin bir, bir bölüm daha, hakkı vardır. Yazar Hanım'ın yarattığı kurgusal evrenin en çarpıcı yanlarından biri de karakter derinliği. Dizilerde yüzeysel kalan veya arka planında gizli kalan duygusal çatışmaları, karakterlerin iç seslerine ve bilinç akışlarına inerek işliyor. Bu sayede, izleyicinin zaten sevdiği karakterleri, insan olarak daha yakından tanıma fırsatı sunuyor. Bir karakterin pişmanlıklarını, diğerinin bastırılmış arzularını ya da ikisinin de dış dünyaya göstermediği kırılganlıkları, ustaca kaleme alıyor. Bu, hikayelere sadece romantik bir tat katmakla kalmıyor, aynı zamanda onları psikolojik olarak da zenginleştiriyor. Özellikle, kavuşamayanlar teması, Yazar Hanım'ın en çok ilgi çeken konularından. Orijinal dizide bir araya gelememiş, kaderin cilvesiyle yolları ayrılmış çiftleri alıp, onlara ikinci bir şans veriyor. Bu kurgular, izleyicinin kalbindeki o dinmeyen sızıyı, umut dolu bir beklentiye dönüştürüyor. Peki ya olsaydı sorusunun cevabını, tüm duygusal yoğunluğuyla sunuyor. Bu hikayeler, sadece bir kurgu değil, aynı zamanda aşkın zamana ve koşullara meydan okuyan gücüne dair bir inanç manifestosu niteliği taşıyor. Kanalın teknik yönüne baktığımızda ise, Yazar Hanım'ın kullandığı müzik seçimi ayrı bir parantez açmayı gerektiriyor. Her bir sahnenin, her bir diyaloğun duygusal tonunu mükemmel bir şekilde yansıtan enstrümantal parçalar ve etkileyici şarkılarla hikayelerini destekliyor. Müzik ve metnin bu uyumu, izleyiciyi adeta bir rüyanın içine çekiyor. Bir dakikalık bir sahne, doğru müzikle birleştiğinde, bir saatlik diziden daha fazla etki bırakabiliyor.
Bu, Yazar Hanım'ın sinematografik anlatım dilini ne kadar iyi özümsediğini gösteriyor. Sonuç olarak, Yazar Hanım'ın YouTube kanalı, sadece bir hayran kurgu mecrası değil, duyguların, yaratıcılığın ve topluluk ruhunun birleştiği bir sanat atölyesidir. O, hayran kurguyu basit bir hobi olmaktan çıkarıp, yeni bir edebi tür seviyesine taşıyan, izleyicisinin hayal gücünü besleyen bir vizyonerdir. Eğer ekran başında favori çiftinizi izlerken, onların hikayesi aslında böyle bitmeliydi diye düşündüyseniz, Yazar Hanım sizin sesiniz olmuş demektir. Bu kanal, bize aşkın ve hikaye anlatıcılığının sonsuz olasılıklarını gösteriyor. Yazar Hanım'ın hikayeleri, izleyiciye bir kez daha şunu hatırlatıyor. Gerçek aşk, senaristin final yazısıyla sona ermez. O, okuyucunun ve hayranın kalbinde yaşamaya devam eder. Hemen şimdi Yazar Hanım'ın kanalına gidin, arkanıza yaslanın ve sevdiğiniz karakterlerin daha önce hiç görmediğiniz en tutkulu, en derin ve en büyülü maceralarına tanıklık edin. Yazar Hanım, sadece romantik hikayeler yazmakla kalmıyor, aynı zamanda izleyicilere duygusal bir kaçış noktası sunuyor. Günümüzün hızlı ve stresli dünyasında, insanlar sevdikleri karakterlerin dünyasına adım atarak bir nevi terapi buluyorlar. Bu kurgular, hayranların kendi hayatlarındaki duygusal boşlukları doldurmasına, umut beslemesine ve en önemlisi, tutkuyu yeniden hissetmesine olanak tanıyor. Yazar Hanım'ın bu terapötik yaklaşımı, kanalı sadece bir eğlence kaynağından öte, duygusal bir sığınak haline getiriyor. Kanalın dikkat çeken bir diğer yönü ise edebi üslup ve dil zenginliği. Hayran kurgu türü genellikle basit anlatımlarla ilişkilendirilirken, Yazar Hanım, betimlemelerin gücünü ve metaforların derinliğini kullanarak hikayelerini adeta kısa romanlara dönüştürüyor. Karakterlerin iç monologları, okuyucuyu ve izleyiciyi hikayenin felsefi ve duygusal çekirdeğine taşıyor. Sadece ne oldu değil, aynı zamanda nasıl hissedildi sorusuna da odaklanarak, izleyiciye bir metin okumaktan çok, edebi bir deneyim yaşatıyor. Bu derinlik, kanalı diğer fan kurgu üreticilerinden keskin bir şekilde ayırıyor. Yazar Hanım, yalnızca popüler dizilerin çiftlerini ele almakla yetinmeyip, bazen de az bilinen ya da finali hayal kırıklığı yaratan yapımlara el atıyor. Bu, kanalın sadık izleyicileri arasında bir yeniden adalet duygusu yaratıyor.
Hayranların yıllardır içlerinde tuttukları o yarım kalmışlık hissini, özenle örülmüş, tatmin edici sonlarla onarıyor. Bu onarıcı gücü sayesinde, izleyiciler, Yazar Hanım'ın kalemini bir nevi, kader değiştirici olarak görüyor. Son olarak, Yazar Hanım'ın içeriklerinin tutarlılığı ve kalitesi takdire şayan. Kanal, belirli aralıklarla yeni bir hikaye yayınlayarak izleyici beklentisini canlı tutmayı başarıyor. Her yeni videonun kalitesi, görsel seçimlerin titizliği ve kurgusal bütünlüğü, kanalın amatör bir ruhtan, profesyonel bir yayıncılık anlayışına ulaştığını gösteriyor. Bu kanal, bir hayranın hayal gücünün sınırlarının ne kadar geniş olabileceğini ve bir topluluğun ortak sevgisinin bir hikayeyi nasıl sonsuzluğa taşıyabileceğini kanıtlıyor. Yazar Hanım, Türk dizi evreninin sadece bir yansıtıcısı değil, aynı zamanda o evrenin sınırlarını genişleten, ona yeni gökyüzleri çizen cesur bir yaratıcısıdır. Onu takip etmek, sevdiğiniz hikayelerin asla bitmeyeceğine dair verilen en güzel sözdür. Eğer siz de bu sihirli dünyanın bir parçası olmak istiyorsanız, Yazar Hanım'ın kanalını bulmak için çok geç kalmayın. Yazar Hanım'ın yarattığı bu içerik ekosistemi, modern hayran kültürünün en güzel örneklerinden biridir. Bu kanal, yalnızca dizi izlemekle yetinmeyen, sevdiği evrene aktif olarak katılan, onu sahiplenen ve yeniden şekillendiren bir topluluğun gücünü temsil ediyor. Yazar Hanım, bu topluluğun duygusal tercümanı ve en yetenekli sözcüsüdür. Hikayelerinin her biri, hayranların kalbinden kopan bir dileğin, bir fısıltının, kelimelerle vücut bulmuş halidir. Kanal, aynı zamanda Türk dizi sektörüne de dolaylı bir ayna tutuyor. Hangi çiftlerin izleyicide nedenli derin izler bıraktığını, hangi hikayelerin yarım kaldığını ve izleyicinin ne tür duygusal derinlikler aradığını gösteren canlı bir laboratuvar işlevi görüyor. Yazar Hanım'ın hikayeleri, bazen orijinal yapımların senaristlerine bile ilham verebilecek nitelikte, incelikli ve olgun alternatifler sunuyor. Bu uzun tanıtım metnini sonlandırırken, size bir davette bulunuyoruz. Eğer bir karakterin kaderini değiştirebilseydiniz, kimi seçerdiniz? Hangi sahneyi yeniden yazardınız? Yazar Hanım'ın kanalı, bu soruların cevabını bulacağınız yer. Bu kanalı takip etmek, sevdiğiniz dizi çiftlerine olan bağlılığınızın bir imzası, onların hikayesini asla unutmayacağınıza dair verdiğiniz bir sözdür. Yazar Hanım'ın dünyasına adım atın. Favori karakterlerinizin hayalleri yeniden başlasın. Şimdi YouTube'da arama çubuğuna, Yazar Hanım, yazın. Kalemin kudretine tanıklık edin ve o çok arzuladığınız, mutlu sonun sadece bir tık ötenizde olduğunu keşfedin. Unutmayın, her aşk hikayesinin, anlatılmayı bekleyen bir versiyonu daha vardır. Yazar Hanım o versiyonu yazan.